Eğer bir makine bizim self-servis kültürümüze katkıda bulunuyorsa o da budur. İlk otomatik para çekme makinesi 1939'da New York'ta hizmete girdi. Ama hakimiyet kurması son 20 yıla rastlıyor. Birçok ismi var. ATM, banka makinesi, nakit noktası ya da para makinesi. Burada gördüğümüz ise otomatik vezne makinesi. Tıpkı yerini aldığı bankadaki veznedarlar gibi makine sizi tanımlıyor, limitinizi biliyor ve size çeşitli finansal işlemler sunuyor. Üstelik oldukça güvenli. Şimdi nasıl çalıştığını görelim. Otomatik para çekme makinelerinin işi zor. Önce kartın geçerli ve size ait olduğundan emin oluyor. İkinci olarak hesap bilgilerinizi buluyor. Ardından istediğiniz işlemi gerçekleştiriyor. Son olarak da bütün bunları üzerinde bulunan parayı koruyarak gerçekleştiriyor. Makine önce bilgilerinizi kontrol ediyor. Bu siyah bant tek parça gibi görünüyor ama makinenin iki okuyucusu sizin görmediklerinizi görüyor. Artı veya eksi yüklenmiş milyonlarca minik mıknatıs. İki rakamlı bir kod. İlk okuyucu kartın gerçek olduğunu onaylayan özel bir kodu kontrol ediyor. İkinci okuyucu ise hesap numaranızı ve şifrenizi alarak karşılaştırma yapıyor. Şifreniz onaylandığında makine bankanızın network'üne bağlanarak gerekli talimatları alıyor ve makine üzerindeki kasaya erişimi sağlıyor. Kasada bulunan tepsilerin her birinde farklı banknotlar bulunuyor. Her bir tepside binlerce. Tepsilerden biri para yatırmalar için boş bırakılıyor. Zarf içinde çek ya da nakit yatırdığınızda ise sonradan düzenlenmek üzere bir kutuya düşüyor. Bunun gibi bazı para çekme makinelerinde nakit ya da çekler zarfsız da yatırılabiliyor. Böylece size alım makbuzu da verebiliyor. Aynı zamanda makinenin kendisini yeniden doldurması sağlanıyor. Para çekme sırasında vakumla çalışan emme kapakları her seferinde bir banknotu tutuyor ve döner silindir sistemiyle dışarı aktarıyor. Banknotların teker teker verilmesi fazla ödeme almanızı engelliyor. Bu makine çok dikkatli bir sayıcı. Her banknot bu silindirlere sıkıştırılıyor. Sensörler paranın boyutlarını ve yaklaşık mürekkep kalınlığını hesap ediyor. Daha kalın olduğunda makine iki veya daha fazla banknotun sıkıştığını saptıyor. Daha ince ise paranın çok yıpranmış veya sahte olduğunu anlıyor. Her halükarda sensörler parayı yakalıyor ve iade kutusuna gönderiyor. Bu işlem makine sayım yaparken bir süreliğine durduğunda gerçekleşiyor.
Para teslim gözü size paranızı teslim ediyor. Banka bilgisayarı olayı kaydediyor ve makineye kartınızı ve istiyorsanız fişinizi vermesini söylüyor. Güvenli ve hızlı. Dünya üzerindeki 1,5 milyondan fazla otomatik para çekme makinesiyle hepimiz banka hesabımıza sadece bir adım uzaklıktayız. Ve sahtekarlar bunu biliyor. Hırsızlar ATM'lere pürmüz lambalarıyla, levyelerle, hatta kamyonlarla girmeye çalışıyor. Ama bu makinenin karşısında yapabilecekleri hiçbir şey yok. 100 kilogramdan fazla çelikten üretilen ve 22 tonluk dış kuvvete dayanıklı olan kasa, polisler gelene kadar kendini koruyabilir. Hatta makineye girseler dahi parayı kullanamazlar. Çünkü kasanın mühürleri zarar görür görmez içerideki boya tenekeleri patlayarak paraları kullanılmaz hale getirir. Ayrıca makinedeki GPS soyguna gelen dahilerin izini sürer. Daha zeki dolandırıcılarsa elektronik yoldan harekete geçiyor. Bir teknik kart yuvasına sahte bir kart okuyucu monte etmek ve tuş takımını üzerine yerleştirilen gizli kamerayla şifrenizi öğrenmek. Girdiğiniz numaraları gizlemek planlarını bozmak için yeterli. Para çekme makinelerinin bugünkü güvenliklerine kavuşmaları çok zaman aldı. Ve bizler nakit para kullanmayı tamamen bırakana kadar bu akıllı makine emirlerimize uyacak ve inanılmaz